Tekrardan hepinize merhabalar. Çok şükür kurtulduk. Çok şükür Yozgat'a geldim ailemle beraber. En son Göksu'nda bir yakıt alırken video çektiğimi hatırlıyorum. O yaşadıklarımı anlattığımı hatırlıyorum. Ne zamandı? Bugün ayın kaçı? Saat 8'di sanırım. Bugün ayın 8'i, sanırım 6'sı geceydi bu yaşadıklarımızda. 6'sı gece saat 10 gibi Göksu'na kadar gelmiştik. Orada yakıtımızı aldık ve yakıta güvenerek de dinlendik. Saat 10 gibi araçları bir park alanına çektik. Güvenli bir alana. Ve saat ertesi gün 8'e kadar da uyuduk. Arabayı bazen çalıştırdık, arabayı ısıttık, ardından tekrar kapattık. Bu şekilde 10 saat falan orada kaldık. Çünkü kardan, tipiden, yolların trafiğinden hiçbir şekilde ilerleyemiyorduk. İlerleme kat edemiyorduk. Ardından oradan işte markette kalan eşyalardan, çünkü Göksu'nda sürekli sallanıyordu. Markette kalan eşyalardan bazılarını aldık işte. Yani bulabildiğimiz en böyle doyurulacak şey de cipsti. Öyle söyleyeyim size. Yani jelibon bulduğumuza şükrettik. Çünkü yani arkada Bilge diye bir kızım var ve o sürekli epmek diyordu. Epmek, yani doğru düzgün konuşamıyor da. Epmek diyordu. Yani o benim aklımdan çıkmıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Ve sürekli şey diyordu. Mercimek, mercimek çorbası limon diyordu. Yani çok sevdiği şeyler. Çok şükür en azından hani karnı doydu, bir şeyler yedi. İşte orada ihtiyaçlarımızı giderdik, alabileceğimizi aldık, yapabileceğimizi yaptık. Ardından saat 8'de yola çıktık. Çok şükür yollar yani geceki gibi değildi. En azından açıktı. En azından trafik vardı ama yine bir nebze iyiydi. 30-40, 30-40 öyle geldik. Kayseri'ye kadar gelince de sınıra girdikten sonra Kayseri sınırından Pınarbaşı'nda durduk. Orada çorba içtik, hatırlıyorum. Yani bir mercimek çorbası satan bir yer bulduk tesislerde. Ekmek istedik, ekmek vermediler. Yaptığımız ekmeklerin hepsini Maraş'a gönderdiler dediler. Yani bu ilçede hiç ekmek bulamazsın dediler. Ama yine de biz Maraş'tan geliyoruz, yani depremzedeyiz, ihtiyacımız var deyince hani kıyıdan köşeden kendileri için saklamış olduğu ekmekleri bize verdiler sağ olsunlar. Ardından çorbaları içtik, hesabı ödedik. Ve tekrardan işte orada ihtiyaçlarımızı giderdik. Suyumuzu aldık. Yakıtımız tam, suyumuz tam, ihtiyaçlarımızı giderdik. Artık kalan 230 kilometreyi de hani en azından ihtiyaçsız bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorduk. Ardından Kayseri sınırına geldik. Yani artık durmadan sadece molalarda birkaç mola vererek çok şükür ki Yozgat il sınırına vardık.
Yozgat'a geldik. Yozgat'ta benim kaynanam ve kayınbabam yaşıyor. Yozgat'a geldik ve Allah'a şükür geldiğim sırada yani kapıda Allah razı olsun kapıda bize karşıladı akrabalarımız, eşimin akrabaları, eşimin dayısı, yengesi, teyzesi, herkes bizi kapıda karşıladı. Yani ve alkışlarla karşıladılar çok şükür. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ve eve girdiğimizde yemekler hazırlanmıştı, kalorifer açılmıştı. Yani normalde boş olan evdi, kayınbabamın evi. Boş olan bir ev. Ama her şey hazırlanmıştı bizim yememiz, içmemiz, ısınmamız için her şey hazırlanmıştı. Çay bile yapılmıştı. Onları yani ben böyle şeylerle çok az karşılaştım. Allah razı olsun. Allah'ıma da bin şükür olsun. Beni böyle insanlarla karşılaştırdığı için. Her şey hazırdı ve ardından yedik, içtik, çayımızı içtik ve yattık, dinlendik. Şimdi de misafirler geliyor, işte yoklamaya geliyorlar. Ve ertesi gün oldu. Yani bugün 8 Şubat itibariyle de bu sefer de komşular. Komşular hepsi bir kazan yemekli, hepsi bir tepsi işte tavayla geliyor. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsine. Yani Allah'ım da bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Anlatılacak çok şey var. Yaşadığım çok şey var. Ama yani bunları bir videoya sığdıracağımı zannetmiyorum. Hayatımda hiç bu kadar ağlamadım. Hayatımda hiç bu kadar duygusallaşmadım. Hayatım ya beni hiçbir şey etkilemez zannediyordum. Beni hiçbir şey yıkamaz zannediyordum. Beni hiçbir şey yıldıramaz zannediyordum. Ama ben en güzel şey de çocuklarımı aramak oldu. Öğleleyin kalkabildim. Gerçekten çok yorgundum. 72 saat uyumamıştım. Öğleleyin çocukları tek tek aradım. Allah'a şükür çocuklarımın hepsi iyi. Ulaşabildiğim hepsi iyi. Ve Allah'a şükür de öğrencilerimizden herhangi bir can kaybı yok. Ama bunu derken bile sevinemiyorum. Öyle bir ruh halim var. Yani bu depremi yaşadığımdan beri. Hani oturuyorum, rahat oturduğuma sevinemiyorum, üzülüyorum. Yemek yiyeceğim, yiyemiyorum. Yani eve geldikten sonra yani sabah yani yattık. Sabah kahvaltısı yapmak istemedim, yiyemedim. Ben dedim sonra yaparım. Öğlen oldu, yemek istemiyorum dedim. Kalktım sofradan. Hani sanki böyle kendimi Savaştan kaçmış gibi hissediyorum. Ancak şöyle düşündüğünüz zaman da asla şu yanlışı yapmayın. Burada yapabileceğinizi yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız da ama beni geri dönmem lazım diye düşündüğümde ben diyorum ki kendi kendime, orada bir depremzedenin içeceği suyu içeceğim, yiyeceği yemeği yiyeceğim ve oradaki, hani ben de bir depremzedeyim, afetzedeyim ve afetzede zaten hani hiçbir farkım yok. Zaten yardım edemeyeceğim. Zaten eğitimim yok. Zaten yetkili kuruluşlarla, kurumlar da buna izin vermeyecek. Bu yüzden depremzedelerin ve afetzedelerin şu anda ihtiyaçları olan en güzel şey, en önemli şey moral. Onları arayıp da onları işte üzmeyin, onları neşelendirin, onları mutlu edin, onlara güzel şeyler söyleyin. Yapamıyorsanız da, yani maddi yardım yapamıyorsanız bunu yapın, bunu yapamıyorsanız da lütfen sadece izleyin. Yani deprem fotoğrafları paylaşmak, deprem binalarını, yıkılmış binaları paylaşmak, cansız bedenleri paylaşmak inanın insanı daha beter üzüyor ve daha kötü bir noktaya getiriyor. Geçmiş olsun. Gerçekten çok kötüyüm. Allah'ım hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralananlara, enkazda kalanlara da Allah'ım inşallah sağlıklı sıhhatli kurtulmalarını nasip etsin. Allah'ım şifa versin. Allah'ım kurtuluş yolu göstersin. Ama bizim gerçekten çok hızlı bir şekilde akıllanmamız, bilime önem vermemiz, gerçekten sağlam yapılar yapmamız, ahlaklı insanların gerçekten bu işlerin başına getirmemiz lazım. Yoksa böyle giderse çok daha büyük yıkımlarla, çok daha büyük felaketlerle karşılaşacağız.